Ben Profesör Doktor Şükrü Hatun, çocuk endokrinolojisi ve diyabet uzmanıyım. Ama esas olarak tip 1 diyabeti çocukların sağlığıyla uğraşıyorum. En az 32 yıldan beri bu işin içindeyim. Kendi hayatımda en büyük yeri kendi çocuklarımdan sonra tip 1 diyabeti çocukların kapladığını söyleyebilirim. Çocukluk çağında görülen diyabet vakalarının %95'inden fazlasını tip 1 diyabet oluşturur. Birkaç önemli özelliği var. Bir tanesi aniden başlar. Çok su içme, çok idrar yapma, kilo kaybı. İkincisi pankreasın insülin salgılayan hücrelerine karşı vücudun bağışıklık sisteminin gereksiz yere bir saldırıda bulunmasından kaynaklanır. Buna otoimmünite adını veriyoruz. Hayat boyu insülin kullanmak zorundadırlar. İlk başta dramatik gibi görünebilir. Aileler kabullenmekte zorluk çekerler ama sonra yola koyulurlar ve gerekenleri yaptığı zaman bütün tip 1 diyabetli çocuklar normal ve başarılı bir ömür sürdürebilirler. 14 Kasım Dünya Diyabet Günü insülini bütün tip 1 diyabette ve insanlığa armağan eden Kanadalı araştırmacı Frederick Banting'in doğum günü. 1922 yılında ilk defa bir tip 1 diyabetliye insülin vererek onun hayatını kurtaran kişi. Frederick Banting bütün tip 1 diyabetlerine hayatlarını geri veren bir insan. Bir insana bundan daha büyük bir armağan olamaz. Bir düş eğer isterse tip 1 diyabetler insülinden kurtulmayı isterler. Öyle anlatayım. Frederick Banting insülinden kurtulmayı sağlayamadı ama onların hayatta kalmasını sağladı. Yani dolayısıyla aslında Make-A-Wish misyonuyla Frederick Banting arasında 14 Kasım arasında böyle bir bağ kurabiliriz. Ben de sizi bu güzel çalışmalarınızdan dolayı tebrik etmek isterim. Çünkü bir çocuğa verilecek en büyük armağan umuttur, iyimserliktir, onların düşlerini gerçekleştirmektir. Yeniden düş kurmasını sağlamaktır. Çünkü eğer düşlerini gerçekleştirmezseniz çocuklarının düş kurmayı unutabilirler, düş kurmaktan bıkabilirler, vazgeçebilirler. O yüzden misyonunuz aslında büyük bir ağaç gibi olduğunu söyleyebilirim.